Doğada vakit geçirmek çocuklara, yetişkinlere aklımıza bile gelmeyecek inanılmaz kazanımlar sağlayacak bir aktivitedir. Çocuklarınızla ormanlarda vakit geçirin. Ormanlar bu anlamda en zengin alanlardır. Oralara gidin, birlikte yürüyüş yapın, birlikte doğayı inceleyin, bitkileri, ağaçları, dokunun onlara, hayvanları inceleyin. Daha önce karşılaşmadığınız hayvanlarla karşılaşacaksınız. Bu canlılar üzerine sohbet edin. Rüzgarın sesini dinleyin, hissedin, toprağa basın, gökyüzünü inceleyin. Orada daha önce fark etmediğimiz yeşilin bin bir tonu var, onları keşfedin, fark edin. Neler daha önce karşılaştığınız, neye benziyor, bulutların şekillerini inceleyin. Birçok şey yapabilirsiniz. Daha sonra çocuk çok çeşitli materyaller keşfedecek orada zaten. Yine daha önce görmediği çeşitli nesnelerle karşılaşacak. Ormanlar sadece ağaçlardan, yapraklardan, topraktan oluşan bir şey değil. Çok çeşitli nesneler daha görecek. Onlarla zaten sizin aklınızın ucundan bile geçmeyecek oyunlar kuracak. Yaratıcılık becerilerini kullanacak. Orada problemler yaşayacak. İstediği şekilde bir materyal bulamayacak. Araba yapmak istiyordur, yuvarlak bir taş bulamayacak. Bir nesneyi başka bir nesne yerine kullanabilmeyi, farklı bir bakışla o nesneye bakabilmeyi öğrenecek, keşfetmeyi öğrenecek. Doğaya karşı inanılmaz bir duyarlılık geliştirecek. Yaratıcılık becerileri, problem çözme becerileri, sebep-sonuç ilişkisi kurma becerileri gibi duygusal gelişimi, motor gelişimi, birçok alanda daha sayamayacağımız gelişimler sağlayacak. Uzun vadede bunu belirli aralıklarla yaptığınız zaman, doğada sık sık vakit geçirdiğiniz zaman uzun vadede bunun sonuçlarını çok güzel göreceksiniz, gözlemleyeceksiniz. Çocuklarınızın ne kadar pratik, hareketli, yaratıcı düşünebildiğini, çözüm odaklı olduğunu ve daha birçok üst düzey beceri geliştirdiğini göreceksiniz. Doğada vakit geçirin, ormanlara gidin, doğayı sevin, çocuklara da sevdirin.